Her şeyin mizacı olduğu gibi mekanların da mizacı bulunmaktadır. Bazı mekanlar sıcak, bazı mekanlar ise soğuk mizaçlıdır. Çalışma mekanları sıcak ve kurudur. Çünkü çalışma alanları hareketlilik gerektirir. Manevi mekanlar ise sıcak ve ıslaktır. Çünkü manevi mekanların maddesel ve mantıksal bakış açısından yaklaşmayı yumuşatması gerekir. Manevi mekanlara baktığımızda yeşil rengin ön planda görmemizin en büyük sebeplerinden birisi de yeşil rengin mizacının sıcak olmasıdır. Yeşil alanlar sıcak ve ıslaktır. Eğitim mekanları soğuk ve ıslaktır. Çünkü eğitim alanları sakinlik, dinginlik, dikkat ve odaklanma gerektirir. Ayrıca eğitimde beyin ön plandadır. Beynin mizacı da soğuk, ıslaktır. Betonların mizacı soğuk ve kurudur. Bu yüzden soğuk kuru olan beton yapılar insanları soğuklaştırabilir. Müzikli ortamlar sıcak ve kurudur. İlk olarak müziğin etkisiyle insanlarda bir heyecanlanma, hareketlenme olur ve sonrasında uzaklaşma ve yalnızlaşma söz konusu olur. Bu yüzden müzikli ortamlar ilk sıcak kuru, sonra soğuk kurudur.